Profesyonel ekiplerin de katılımıyla arama kurtarma çalışmaları devam etti. Depremin 7. saatinde 5 yaşındaki Ayşe'ye enkaz altında böyle ulaşıldı.
Bak baban şu an seninle konuşmak istiyor. Baba ben buradayım de, iyiyim de hadi. De bakayım. Tamam iyiyim ben de, abiler beni çıkaracak şimdi de, tamam mı?
Kurban olurum sana, bizim Nur gibi.
He tamam hadi.
Daha mı küçük?
Y.
He?
No. Ayşe enkaz altından çıkarıldıktan hemen sonra da yeni bir artçı sarsıntı oldu. Büyük panik yaşandı.
Ya havle.
Yaralılar bir bir hastanelere kaldırıldı. Acil servisler doldu taştı. Hayatını kaybedenler, yaralılar ve yıkılan binalar sayı sürekli arttı. Bilanço çok ama çok ağırdı.
Ve mucizelerin gerçekleştiği, tükenen umutların yeniden yeşerdiği o anlar. Gece yarısında meydana gelen ilk sarsıntıyı yıkılmadan atlatan Kahramanmaraş Göksun'daki bir bina öğle saatlerinde
Babam nerede şu an? İşte olması imkansız.
D T
meydana gelen ikinci büyük depremle çöktü.
İşte niye?
Birbiri üstüne yıkılan alt katlarda kapana sıkışanların yardım çığlıkları
Banyo çekti niye?
D D
duyuldu. NTV Haber ekibi ve kamerası işte tam o sırada bölgedeydi.
D D T
Arkadaşlarımız o mucizeyi, enkaz altında kalan 3 çocuğun sağ salim çıkarılmalarını canlı yayında aktardı.
D T
Şu anda işte o beklenen oldu ve iki çocuk enkazın altından çıkarıldı. Büyük alkışlar eşliğinde.
D
Endişeli bekleyiş yerini sevinç gözyaşlarına bıraktı.
D T
İki küçük çocuk enkazdan peş peşe kurtarıldı.
Boş işle uğraş hele, boş işle uğraş hadi.
İkisi de çok üşümüştü ama sağlık durumları iyi görünüyordu. Buradaki herkesi çok duygulandıran dakikalara şahitlik ettik az önce. Anne ve iki çocuk Kahramanmaraş'ı vuran 7,6'lık ikinci deprem sırasında evdeydi. Sarsıntının ardından bina yerle bir oldu.
Gel gel gel. Yerini al abi.
O sarsıntıdan hemen sonra binadaki bazı vatandaşlar kendilerini dışarıya atmıştı ama işte bu çocuğun da bulunduğu bazı kişiler
Binayı terk edememişti. Umutla devam eden o bekleyiş en azından Göksun kasabasındaki bu enkazdan iyi haberle bitti. Çoğu gözyaşı döküyor. Buradaki duyguyu anlatmak, tarif etmek hiç kolay değil inanın. An itibariyle o küçük çocuklardan biri ilk müdahaleyi alıyor. Eve gitmek istediğini söyledi.
Küçük yaşam boşluğunda minik bir beden daha vardı. Ekipler tüm risklere rağmen kurtarma çalışmalarına başladı.
Geliyor babacık geliyor.